En hızlı mesaj attırma ritüeli. Sana şimdi çok hızlı sonuç veren harika bir metot, ritüel, teknik anlatıyorum. Sevgilinle uzun zamandır hiçbir şekilde iletişimde değilsiniz. Ne mesaj yazıyor, ne arıyor, ne haber var, ne de gerçekten bir adım atma isteği var. Ama biz ona adım atma isteğinde bulunacağız. Gece yatmadan evvel sen de böyle pijamalarını giyeceksin hayatım. Ve onun sonrasında ne yapacağımızı birazdan anlatıyor olacağım. Gece uyumak üzereyken yaparsan çok daha net bir sonuç alacaksın. Çünkü gece uyumadan evvel senin enerjin günün o yorgunluğunu attıktan sonra ve kaotik bir gün geçirdiysen eğer gece çok daha kendini böyle rahat hissediyorsun ve gece enerjisinden faydalanarak herkesin uyuduğu anda senin o güzel enerjin devrede oluyor. Diğerlerininki olmuyor hayatım. Sen evrende la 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 geziyorsun. Bak bazen diyorsunuz ki yani böyle çok uçuyorum ama evet gerçek, ben genelde hep gece yapıyorum bütün çalışmalarımı ve içeriklerimi gece üretiyorum. Çünkü gece ilham geliyor bana hayatım. Kitaplarımı gece yazarım. Ondan sonra içeriklerimi gece üretirim. Bütün derslerimi gece çalışırım ve inanılmaz şeyler, çekimlerimi de geceleri yapmaya çalışırım. İnanılmaz sonuçları o yüzden bu kadar kısa ve net alabiliyoruz. Ve aynı zamanda da bireysel danışmanlık seanslarında özellikle gece yapıyorum ki seninle birlikte o güzel enerjilerimizi herkes uyurken biz devreye sokuyoruz. Pıt diye oluveriyor hayatım. Bu da sana bir tüyo olsun, tamam mı? Şimdi çok böyle acayip bir çalışma olacak bu. Bunu ben yani 1900 tane ritüelimin <laughs> içinden, yalnız bir şey söyleyeceğim. 1900 ritüel ne demek abi? Yani hani bu YouTube'cuğum, cancağızım benim. Bana boşuna yani Türkiye'deki en iyi ritüel içerik üreticisi yani ödülü değil ama sıralamaya beni öyle koymuş hayatım. Çok teşekkür ediyorum sevgili YouTube. Tabii ki yani kim 1900 tane üretmiş? Benim bir ritüel fabrikam var biliyorsunuz. <laughs> Şimdi tatlışko, parmaklarımızı kullanarak acayip bir enerji çalışması yapacağız. Ama bunun için senin böyle kafanın için çok rahat olması lazım. O kadar üzgünsünüz, o kadar gün içerisinde kendinizi sıkıyorsunuz ki. Ben de ayrılık acısı yaşadım. Senin neler yaşadığını o kadar iyi algılayabiliyorum ki. O yüzden zaten senin mutluluğun için bu kadar çabalıyorum tatlışko. Şimdi pijamaların üzerindeyse la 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 la, benimki üzerimde.
Kalkmak istemiyorum. <laughs> Yani kalkarsam olmaz hayatım, tamam mı? Ondan sonra işte istersen yatağına uzanabilirsin ya da oturma pozisyonunda olabilirsin. Sana hemen gel şimdi bu güzel çalışmayı yaptırayım. Öncesinde de sen kanalıma abone olur, arkadaşlarına oldurur, diğer sosyal medyalardan beni takip eder ve pıt beğeni yaparsan inanılmaz mutlu olacağım. Haydi bakalım o zaman ışıklarımızı kapatalım ve güzel çalışmamıza başlayalım. Çok da kapatmadım beni net olarak gör diye. Şimdi harika enerjini hadi buraya getir ve şu anda gözlerin açık. Önce benim söyleyeceklerimi bir dinle, bir gör. Şimdi parmaklarımızın enerjisi inanılmazdır. Bununla yazı yazıyoruz, istediğimiz kişiyi arıyoruz ve bizim için parmaklarımızın ucundaki enerji çok değerli. Şimdi bunları aktif etmek için küçük küçük vuruşlar yapacağız her birine şu şekilde, tamam mı? Ve söyleyeceğim şeyi tekrar edeceksin. Vuruş şöyle olacak, tamam. Hepsine birer kere şöyle, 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 şöyle vuruşlar yapacağız. Evet, şimdi gözlerimizi kapatalım. Ellerini hafifçe kaldır. Ve şimdi sevgilinin ismini söyleyerek küçük parmağından başlayarak birbirine vuruşlar yaparak tekrar et. X, beni en hızlı şekilde mutlu ediyorsun. O mesajı bana yazıyorsun. Diğer parmağına geç. X, beni en hızlı şekilde mutlu ediyor ve bana o mesajı yazıyorsun. X, beni en hızlı şekilde mutlu ediyor, bana o mesajı yazıyorsun. X, beni en hızlı şekilde mutlu ediyor ve bana o mesajı yazıyorsun. Şimdi ellerin açık ve birbirine doğru tüm parmaklarını birleştir. Kendiliğinden hepsi zaten birleşiyor. Ve kalp çakrana doğru götür ellerini. Ve şimdi sevgiline teşekkür et. Sana en hızlı şekilde o mesajı atıp seni çok mutlu ettiği için hadi ona teşekkür et. Teşekkür ederim X. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Parmakların ucu ne kadar ısındı? Bunu hisset lütfen. İşte enerji muhteşem bir şekilde yayıldı. Senin parmaklarından çıkan bu güzel enerji sevgiline doğru giderken onun parmakları sana o mesajı atmak isteyecek. İşte bu kadar.
Al kocaman nefes, ellerini bırakabilirsin bedenin üzerine ve gözlerini aç bakalım. Ne kadar güzel oldu. İşte bu. Parmaklarımızı böyle hareket ettirerek bu enerjiyi sevgilimizin parmaklarının ucuna göndererek onun bize o mesajı yazmasını sağlatıyoruz. İşte bu kadar basit. Şimdi kuantum alan enerjisi. Herhangi bir şeyi sen düşünmeye, söylemeye ve bunun gerçekliğini hissetmeye başladığında bir de küçük küçük bir şeylerle bunu hareket haline getirdiğinde, örneğin biz bugün ellerimizi çalıştırdık. Bazen sadece bedenimizin belli bölgelerinden ışıklar gönderiyoruz, değil mi? Sevgi enerjileri gönderiyoruz. Bazen yastığımıza sarılıyoruz. Bazen yazı enerjisini kullanıyoruz. Bazen sadece ses, söz frekanslarını kullanıyoruz. Dolayısıyla tüm bunlar her biri tek tek inanılmaz bir değer aslında. Her biri çok hızlı çalışan enerji. Sen bazen diyorsun ki ya yazılı olan mı daha çabuk oluyor ritüeliniz, yoksa böyle meditasyonlu olan mı oluyor, yoksa ellerimizi kullandığımız mı oluyor, yoksa şöyle. Önemli olan burada niyet. Önemli olan niyet. Sen gözlerini kapatıp her gece sadece ellerini kalbine koyarak sevgiline seslenip hadi bana mesaj yaz demeye başlayıp öyle uyuyakaldığında da ona o enerji gidiyor. Ya da sadece zihinsel olarak onu zihninde görselleştirerek ona bana geri döndüğün için teşekkür ederim canım, iyi geceler deyip uyuduğunda sabah o mesajla uyanabilirsin. O yüzden burada aslında fiziksel olarak, zihinsel olarak yaptığımız her şeyin net bir enerjisi var. Ama sen sadece içinden bile geçirsen her şey senin istediğin gibi olur. Ama siz içinizden ne geçiriyorsunuz? Bana bunu yapmamalıydı. Kendimi hiç affetmiyorum. Benimle oyun oynadı. Onu da hiç affetmiyorum falan. Girme abi bunlara. Yani sevgililer birbirleriyle tabii ki kavga edebilirler. İlişkiler tabii ki böyle bazen inanılmaz yorucu olabiliyor. Ama çok keyifli ve bizlerin motivasyon kaynağı ilişkiler. O yüzden ilişkine sahip çıkacaksın hayatım, tamam mı? Adamına, kızına sahip çıkacaksın. Gönderme. Bak geri getiriyoruz, sen gönderme lütfen. Abla geldi ama gene gitti. Kız gitme, gönderme. Niye tutamıyorsun adamı elinde? Birazcık ilişki yönetimi öğrenmelisiniz. Teknikler, taktikler, tatlışko olma halleri. Tamam mı? Dişil enerji ve eril enerji farkını gerçekten anlamanız gerekiyor. Bazılarınız ilişki içerisinde çok kızlar eril olabiliyorsunuz. Erkekler dişil olabiliyor. Hani böyle değişik değişik bir şeyler çıktı yani şimdi son zamanlarda.
O yüzden karıştırmayın. Dişiysen dişi, erilsen eril enerjini kullanacaksın. Çünkü Allah bizi öyle yaratmış, birbirimiz için yaratmış. Lütfen ilişkilerinize sahip çıkın ve en iyisi, en mutlusunu yaşamak için de bana danışın hayatım. Seni bekliyorum bireysel danışmanlık seanslarına. Burada yapamadığın ritüellerin sonuçları eğer başarısız oluyorsa gel birlikte yapalım. Senin hikayeni bana anlatıyor ve birlikte enerjimizi birleştiriyor. Sana özel kişiselleştirilmiş bir ritüel çalışması yapıyoruz ve harika mucize sonuçlar elde ediyoruz. Seni bekliyorum. Kuantum eğitimlerime bekliyorum. Abone olmanı bekliyorum. Arkadaşlarına göndermeni bekliyorum bu kanalı. Beni anlat herkese. Ondan sonra pıt beğeni yapmanı bekliyorum. Sosyal medyalardan takip etmeni bekliyorum. Bekliyorum da bekliyorum hayatım. Bu videonun altına inanılmaz yorumlar görmeyi seçiyor ve bekliyorum. <laughs> Hadi bakalım. Seni çok seviyorum. Bir mucize olduğunu unutma. Sen bir mucizesin. Tüm mucizeler senin olur ve seni bulur. Hadi bakalım. Bay bay.